İyi Pizza, Güzel Pizza'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu bir güncelleme bilgilendirme videosu ve güncellemeye oynama videosu. Umarım oynayabilirim. Şimdi güncellemeye e, bilgilendirmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim güncellememize. Şöyle ki iki bin on sekizdeki Sevgililer Günü etkinliğimizi oynamadınız mı? Artık en yeni oyun sürümü dört nokta on nokta iki ile Story uygulamanızda mevcut. Yalnızca Sevgililer Günü etkinliğinin iki bin on sekiz iki bin on dokuz sürümünü hiç oynamamış oyuncular için geçerlidir. Ancak emin olmak için aşağıdaki sürüm notlarına göz atın. Bu arada bu sürüm notlarını da size ben kendim yazacağım. Hani, e, kendiniz de bakarsınız. Ama ben size yine bir okuyayım. Sürüm notu da şöyle ki. Story App eski Sevgililer Günü etkinliği. Biber, biber, sosis ve bir vejetaryen malzemenin kilidini açın. Oyun verileri Nick, Lulu veya Flora ve Kevin Part biri oynamamış olmalıdır. Winlock dekorunun sahip değildir. Yükseltme yığılmış sayaç, üç row üstü bölme görünümü. Yani bu saydıklarım ki ekranda da şimdi gelecek, durdurarak kendiniz de okuyabilirsiniz. Benim okuduğum İngilizce kelimelere takılmayalım. Ben hiç oynadığımı hatırlamıyorum onun part birini. Umarım oynamamışımdır. Bir de dekorasyonlara bakalım, oyuna geçelim. Hiçbir şey yok. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Aa, direkt geldi. Selam, şey, özel bir isteğim olacak. Okulda bir kız var. Adı Nick. Kendisi bir grupta ve bir sonraki provası için ona bir pizza göndermek istiyorum. Tabii.
Da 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 da.
Benim için o kadar büyük bir ilham kaynağı ki onun için yaptıracağım pizza mükemmel olmalı. Burasının onun grubunun provası sonrası atıştırması için ilk durağı olduğunu biliyorum. Benim için grup arkadaşlarına neleri sevdiğini sorabilir misin? Tabii ki de ve buna bayıldım. Birinin seni düşünmesi çok güzel bir duygu çünkü.
Pa da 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 da.
Çok teşekkürler, ben Lulu bu arada. Daha sonra tekrar uğrayacağım. Görüşürüz Lulu. Yani reklama gerek var mı? Bu arada video çektiğim için buna da giremedim. Eğer böyle bir şey gönderdiyseniz falan hiç göremem. Hemen. Arkadaşlık isteği yani. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Hmm.
Hmm, değişik kişilere soru soracağız o zaman. Hmm, değişik müşteri geldiğinde tamam. Ama burada şey hikaye bölümünde falan bir şey çıkmadı. Ona sonuçta geldi, görev başladı ama.
Patata.
Bu arada buna elmas harcanır yani. Bir elmasım gitsin ama hiç onu yapamam şu anda. Hmm, zeytin. Bu pizza benim gül goncam. Ha, görevler. Devam edelim. Selam, yine ben. Grubu müzik odasında prova yaparken duydum. Buraya uğrarlarsa tanıman zor olamaz. Çünkü ekipmanları yanlarında olacaktır. Sormayı unutma lütfen. Harika. Sıkıntı değil. En sevdiği pizzayı öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Tabii ki de. O denizin altındaki ananası yemek istiyorum. Ananas ve deniz ürünleri. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Gelen olmadı. O zaman devam edelim.
Heh. Sonunda biri geldi. Bir pizza istiyorum. Sucuklu olsun ama sosisli de olsun. Sormak. Biri Nick'e pizza mı göndermek istiyormuş? Müthiş bir düşüneyim. Yani bitkilerle arası iyi aslında. İyi aslında yetiştirir, fotoğraflarını çeker. Yer bitkilerden iyi anlar diyelim. Benim aksime. Hı, tamam. Sucuklu sosisli. Nihayet geldi biri yani. Sanırım bunu yapmayı unutmuşlar. Aslında burada hikaye modunda çıkıyordu ama ilerlememiz yani. Lotoyu tutturursam seni kendime özel aşçı yapacağım. Ne?
Patata.
Ay. Bir tarafına sarımsak koymayı unuttum.
Oh, baba da.
İki ay. Bitkiler. Anladım ama özel olsun istiyorum. Peki. Teşekkürler. İlla özel istediğini soruyor yani. Dili harika görünüyor. Şimdi yemek için bir tane, sonra yemek için de bir.
Patata.
Vay vay be. Yani bu bana söyledikten sonra ben bir gün daha mı bekleyeceğim diğerinin gelmesini? Ne tamir? Aman aman tamir et. Devam edelim.
Oh, baba.
Tavuklu acılı bir pizza alabilir miyim? Ama yarısını acısız yap. Ne olur ne olmaz. Bunların hepsi pestonun üzerinde olacak.
Dolma biber mi? Diyete başladım. Kepekli pizza lütfen. Aynen, peynir çok kalorisiz. Hayır, vegan süper güçlüğüm yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Galibiyet marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum.
Oh,
Heh. Mısırlı çorba denedim. Mısırlı ekmek denedim. Mısırın koçanını, koçanını da denedim. Ama pizzada bilemedim. Nick hakkında bilgi mi istiyorsun? Ne diyeceğim? Sana bir ipucu verebilirim. Ancak güzel bir pizza hazırlarsan tabii ki de. Yani en kolay pizzayı seçmen. Ya büyük ihtimal şu hikaye modunda açılması gerekiyordu ama herhalde güncellemede bir hata oluştu bence. Çünkü normalde orada gösterirdi. Mükemmel görünüyor. İşte ipucun. Söz verdiğim gibi Nick'in en sevdiği renk mavidir. Tabii. Kim sarımsaklı tavuk yiyip pişman olmuş bu, bu hayatta? İki pizza lütfen. Karışık. Aa, çok üzüldüm. İnanır mısın? Oyunun sonunda reklama attı. Korktum. Yine beğenmeyecek kesin bu. Yine kesin beğenmeyecek o aldığım bilgiyi de. Merhaba, nasıl gidiyor? Harika. Maviyi seviyor tabii. Saçı da mavi. Mavili bir şeylerle pizza yapabilir misin? Mavili şeyler derken nasıl yani? Yani bilmiyorum. Ma- mavi malzemen yok. Siparişte mavi olan başka bir şeyler ekleyebilir misin? Mavi derken? Şimdi hamsi mavi desek.
Bir de sebze seviyormuş. Soğan, fesleğen, mısır, sarımsak. Mavi de bence hamsi. Umarım yanlış değildir. Bakalım görelim. Bir de buna süre de mi var gerçekten? Aa, beklediğim şey bu değildi ama eminim tadı harikadır. Yarın pizzamı almaya geleceğim. O zaman şöyle ki bu videoyu burada sonlandırayım ben. Evet, doğru pizzayı bana da yardım eder, bana yardım ederseniz ki ben de düşüneyim bu arada. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.